Parti tüzüğümüzün altmış üçüncü, altmış üçüncü maddesinin ikinci fıkrasındaki Büyük Kongre'nin olağan toplantıları Merkez Yönetim Kurulu'nun tespit edeceği yer ve zamanda yapılır. Ancak bu toplantılar arasında geçecek süre iki yıldan az, üç yıldan fazla olmaz hükmü gereğince on birinci Olağan Kongre'nin yirmi bir Mart iki bin on beşte yapıldığı dikkate alındığında on ikinci Olağan Büyük Kongre'nin Başkanlık Divanı'nda yapılan değerlendirme doğrultusunda on sekiz Mart iki bin on sekiz tarihinde yapılmasına. iki. on ikinci Büyük Kongre'nin yapılmasına ilişkin hazırlık süreci kapsamında ilçe kongrelerinin dokuz Ekim iki bin on altı tarihinde başlayarak otuz Nisan iki bin on yedi tarihinde tamamlanmasına, il kongrelerinin ise dört Haziran iki bin on yedi tarihinde başlayarak beş Kasım iki bin on yedi tarihinde tamamlanmasına karar verilmiştir. Yine bu kapsamda ilçe ve il kongreleri için şartlarını oluşturan ilçe ve il teşkilatları kongre tarihlerini kongrelerin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi bakımından il teşkilatları ve teşkilat işlerinden sorumlu genel başkan yardımcılığı ile teşkilat kademe sırasına göre istişare ederek Merkez Yönetim Kurulu tarafından belirlenen takvime göre tespit edecekler ve bu doğrultuda kongreler gerçekleştirilecektir. Kongrelerin Milliyetçi Hareket Partisi'ne yakışır bir şekilde gerçekleştirilmesinden ilgili teşkilat kademeleri sorumlu olacaktır. Tereddüt edilen hususlarda sıralı teşkilat kademelerinde açıklığa kavuşturulamayan konularda teşkilatlanmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcılığından bilgi alınacaktır. Bu kapsamda karar alınmıştır Sayın Genel Başkan.
Arkasında da var.
Aynen. Aynen.
Evet. Milliyetçi Hareket Partisi'nin lüzumsuz bir şekilde altmış dokuz günden bu yana kamuoyunda sürdürülen tartışmalara son vermek, bazı çevrelerin bu hakkı kullanma yolundaki insanları tahrik ve teşvikiyle yanlış yola sürüklemeler, sürüklenmelerini önlemek açısından böyle bir kararı almıştır. Bu siyasi partiler yasasına ve tüzüğe uygun bir karardır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kongre süreci on sekiz Mart iki bin on sekiz tarihi olacaktır.
Ondan öncesi artık bizi ilgilendiren bir konu değildir. İmzayı kim ne kadar toplarsa toplasın, müracaatları halinde kabulü mümkün olmayacak ve yasal haklarını kullanma yolu da açık olacaktır. Onun için önümüzdeki günlerde bizimle değil mahkemelerle haklarını savunmalarını tavsiye ederiz. Evet.